Görümceniz Fatma Hanım telefon hattında.
Buyursun.
Fatma Hanım merhaba.
Merhaba Esra Hanım. Öncelikle hayırlı günler diliyorum. Ve de diyorum ki Allah düşmanımın başına bile böyle gelin nasip etmesin.
Çok te-
Neden diyeceksiniz? Buradan yirmi yıl öncesine gittim ve yirmi yıl öncesinde abim, bak biz başka bir yerde çalışıyorduk konfeksiyonda.
Şimdi şu cümleyi tekrarlar mısın?
Ablamla,
Al düşmanımın
Konu
ablamla beni
başına bile böyle bir...
Fatma,
yandırarak,
Bir dakika Fatma.
bu konuyu dağıtmayalım lütfen Fatma. yirmi yıl öncesi değil, bu yıl tartışıyoruz.
Düşmanımın başına bile böyle bir gelin...
Sen oğlunu gönderip o evde temizlik yaptırdın kızım.
Zekiye, benim için en önemli, ben şu cümleyi düşmanımın başına bile böyle bir gelin nasip etmesin dediniz.
Heh, ne kötülük gördün benden.
Buyurun dinleyin, dinliyoruz sizi.
bakın, buradan yirmi yıl öncesinde ablamla ikimiz bir konfeksiyon dükkanında çalışıyorduk. Ablamla beni kandırmak kaydıyla kendi işlerine aldırdı.
Ah.
Meğerse gözü abimdeymiş. Abim askerdeydi, kendisi de evliydi. Bir kız çocuğu vardı.
Ah, yanlış, yanlış. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Hayır. Ya istediğinize sorun, isterseniz eski eşine
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Fatma Hanım dediğiniz
bağlanın.
Kesinlikle.
gibi olsun.
Olsun.
Ortaya çıkar. Hayır Hülya, bu çok basit ortaya çıkar. Şimdi sizin, e, bak bu da önemli. Siz boşanmadan bu adamla e, birlikte olduğunuz, sizin boşanma tarihinizle evlilik tarihi arasındaki zamanlara, o dilimlere bakıldığında zaten gerçek ortaya çıkar.
Hayır. Ben onlar benim yanımda çalışırken zaten. Heh. Evet. Çok yanlış yerden girdin Fatma.
Ama niyetiniz abinizi, e, abinizle beraber olmaktı.
Yazık. Yazık.
yirmi yıl boyunca Zekiye Hanım'la yüz yüze geldiniz mi?
Kimle?
Zekiye Hanım'la yirmi yıl boyunca yüz yüze geldiniz mi?
Yüz yüze geldik. Bakın şunu da söyleyeyim. yirmi yıl boyunca abime, bize, aileme düşman etti. Abim bizim abim değildi yani tanıdığım. Abim bizim için canını verirdi. Abim bizi gördüğü zaman kaçıyordu sürekli. Abim bir senedir, bakın bir senedir abim abim olduğunu ben tanıdım. Abimin gözündeki mutluluğu yirmi senede ilk defa Serap'la birlikte olduğu zaman gördüm.
Aa, sen bir senedir biliyordun, yataklık
Serap Hanım'la bir arada mısınız?
Şu anda Serap'la bir arada değilim ben.
yapıyordun değil mi kızım?
Hayır
Yazık sana.
Bakın şöyle bir şey var.
hayır, tanıyorsunuz.
Esra Hanım beni bir, beni bir dinler misiniz
Yazıklar olsun Fatmacığım sana. Hiç beklemezdim
Dinleyin,
Esra Hanım?
senden.
E, kendi çocuğu ol, bakın kendi çocuğu olmuyor diye abi ayağım titriyor.
onu da dinlemek istiyorum.
Bize yaptıkları ayrı.
Bir tane Fatma Hanım, ilişkide yani çok özel aile mahremiyeti dediğimiz yatak odası konularını abiniz sizinle paylaşıyordu.
Abim paylaşmadı. Ee, abim paylaşmadı. Serap'a söylemiş, Serap söyledi. Bir de şöyle bir şey var. O içirdiği ilaç, ilaç neyse kızıyla benim kız kardeşimi aldırdı. Onlar şahitler içirdiğine dair. Ne olduğunu benim kız kardeşim bilmiyordu.
Fat Yok.
Sonra araştırdığı zaman öğrendi.
İle. Fatma.
Yani Serap'la o kadar mutlu ki, çok mutlu yani.
Çok saçma yerden.
Evet, aynen öyle.
Dahasını söylemeyeyim.
Allah daim etsin.
Siz bu durumdan çok mu memnunsunuz?
Esra Hanım. Esra...
Ya bu durumdan memnun değiliz ama Zekiye kendisi yaptırdı. Benim çocuğum olmuyor dedi. Ömer sen evlen. Tamam mı? E, bak şu anda orada duygu sömürüsü neden yapıyor biliyor musunuz? Yüklü bir tazminat almak için abimden duygu sömürüsü yapıyor.
on beş yaşında bir evlat yok mu Fatma Hanım?
He bakın şimdi çok güzel yere geldi.
Efendim?
on beş yaşında bir evlatları yok mu?
Sen.
Var ya evlatları.
Evlatları var. Önceleri bak abim seviyordu onu. Sonradan çocuğu olmadı. Nasıl olduysa senelerce uğraştı.
Ya olmaz olmaz, aile planlamasına karışmayın. İster beş çocuk doğurur, ister üç çocuk doğurur, ister der ki bir tane yeter. Her ikinizin de ikinci eli.
Hayır bakın abim
Ya ben
Ben
abim seneler abim senelerdir çocuk istiyordu.
bilmiyorum Fatma Hanım.
İstiyordu abim senelerdir çocuk. Zekiye dedi ki tamam dedi Ömer dedi bir tane kadın al getir.
ah
Çocuğumuz ol, çocuğumuz olsun. Kendi
Buyurun
bunu bana ispatlar
yaptırdı. Her
Zekiye Hanım.
mısın?
şeyi kendi kabullendi.
Ben bu kelimeyi, bu kelimeyi nerede kimin yanında konuştum?
Sonradan böyle yapıyor.
Bunu bana yazılı olarak ispatla.
Bakın isterseniz babam da bağlansın.
Lütfen.
Babam da gerçekleri söylesin size.
Fatma çok çok ayıp ettin kızım, çok.
Herkes.
Resmen duygu sömürüsü yapıyor orada.
Fatma benim bak benden bir kötülük, benden bir hiyakarlık yok.
Yani şimdi Serap'ın çocukla beraber taşıyıcı anne olarak aslında hayata dahil edildiğini söylüyor ama siz önce görümcenizin iddialarını cevaplayın.
Buyurun.
Hayır, onun söylediklerini duyuyorsunuz.
Asla ve asla ben çocuğum var zaten benim.
Bilmiyoruz sizin hikayenizi.
Üç aylık çocuğu bırakmışım. Ben tekstil işçiliği yaptım yıllarca.
Bakın Esra Hanım şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Sizin aileyle
Bak annemin yanında beni bir babama söylesem babam çok kötü kıyameti koparacak. Şunu da söyleyeyim. Dedi ki abime, abime dedi ki bak dedi taşıyıcı onu, eğer onu yapamıyorsan dedi taşıyıcı anne tutalım dedi. Taşıyıcı
küçük çekiyorum.
Batırma.
Ne zaman oluyor bu olaylar?
Burada bir ihanet var. Ben bunun yuvamın derdindeyim.
Bu olaylar iki üç dört aydır var Zekiye Hanım.
Lütfen. Ya hiçbir şey yapmasam ben koruyucu aile olurum ve benim çocuk çocuğum var,
Sürmüşler. Bu o yirmi yılda Zekiyan, Zeki,
Babama bakın babama kaç sefer saldırdı
bunları gerek.
Fatma Hanım, siz bir hala olarak şu anda on beş yaşındaki yeğeninizi rencide ediyorsunuz.
Zekiye. Efendim.
Onu düşünün.
hayır yirmi
Kendisi bakın
Çocuğu yok.
yılda insan,
Siz bu, bu evlilikte bir çocuk var. Bu kız ya da erkek olması, bakın bu Türkiye toplumunda çok acı bir gerçektir. Kuma olayının altında da yatan en büyük gerçeklerden biridir maalesef. Erkek çocuğu dünyaya getirmeyen kadının üzerine kuma getirilmesi sanki olağan bir şeymiş gibi.
ya yirmi yıllık evlilikte hani deriz ya kazara, ya Allah nasip etti bu çocuk dünyaya gelsin.
Yapmayın Allah aşkına.
yirmi yılı evliliğin e, bu kadar yılı çocuk düşünülmemiş, her şey son dört ayda mı? Ya ailede bir çocuk furyası başladı.
Yazık.
Şimdi siz dediniz ki eşimin ailesi benim ailem dediniz biraz önce cümle arasında, ama görümceniz telefon hattında.
Evet. Evet. Yine de öyle. Yine de öyle. Ben e, bunları şu an e, nasıl diyeyim yani e, durumu kurtarmaya çalıştıklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ben buradayım. Her zaman dik durdum, dik duracağım. Ben üç aylık bebeğimi kayınvalideme teslim edip Sütümü bırakıp tekstil işçiliği yapmaya gittim. İş yerimle hala görüşürüm. Emekli primim dolduktan sonra da ağır geldi. Ve şu an serbest çalışıyorum. Yine de kimseye muhtaç olmadan Allah'ıma çok şükürler olsun. İstiyorum ki ben burada kadınların sesi olayım. Kimse mağdur kalmasın.
Fatma Hanım, siz evli misiniz?
Ben kumalığı kabul edemiyorum Fatma.
Evet evliyim. Dört tane de evladım var. Ben de ben de yirmi yıllık evliyim.
Allah bağışlasın. Şimdi hani, hayır bakın hani bu olayı ters çevirip baktığınızda bu koltukta belki de siz oturuyor olabilirdiniz.
Ama ben onun yaptığını yapmıyorum Esra Hanım. Ciddi söylüyorum. Bak dört çocuğumun üstüne yemin ediyorum.
Zeki, Zekiye ne yapıyor peki?
Gerçekten yani onun yaptığını efendim
Zekiye ne yapıyor?
ne yapıyor? Sürekli aile arasında kavga çıkartıyor. Bakın Beykoz'da kavga haberi diye girin internete. Abimin defalarca başını belaya sokmaya çalıştı. Kendi ailesi yüzünden.
Fatmacığım çok gereksiz yerlere gittin yavrum.
Şimdi e, abinizle aralarında problem varsa bu onların sorunu. Ayrılırlar, barışırlar, devam ederler.
Evet, boşanabilirdik.
Ben şunu merak ediyorum.
Ondan sonra Serap'ı alabilirdi.
Dört çocuğunuz var, buradasınız ve e, sizin görümceniz yayına bağlanıyor. Diyor ki sizi suçlamak adına ve e, kocanızın yaptığı davranışın üzerine örtmek adına diyor ki çok mutlu o ama Fatma bunu, bunu, bunu yaptı diyor. İncinmez misiniz?
Ya incilirim ama ben onun yaptığını asla yapmam. Çünkü bakın ne
Fatma Hanım bakın.
Ablacığım ne yapıyor bu
diyorum size, yirmi yıldır
Sessiz kalırsın.
kadın?
Ne yaparsa yapsın.
Kızım.
Bakın yapıyor, hatalı. Bu kusur olarak atfedilir. Kardeşiniz de gider eşine yirmi yılda ben anlaşamadım derdi, boşanma davası açardı.
bakın abimin yaptığını ben kesinlikle kabul
Evet.
Kardeşinizi de bu savunmalarınızla kardeşiniz de lütfen cevap
etmiyorum.
Bence evet, söz hakkını o kullansın.
hakkını kullansın Ömer Bey, aciz duruma düşürüyorsunuz. yirmi yıldır niye boşanmadı? Hiçbir gerekçe
yirmi yıldır defalarca düşündü boşanmayı abim.
eyleme
Düşünmeyecek, eyleme
Ama
geçseydi.
geçecek.
Yanlış.
Düşünmeyecek, harekete geçecek.
Hayır. Şunu söyleyeyim.
Bak, varsa problem vardır. Yoksa sonradan yirmi yıl biriktirip de söylenmez. Ömer Bey de lütfen yayına bağlansın. İsmi geçen, hani gerçekten adı Serap mı?
Onu bilemiyorum.
Başka bir şey mi bilemiyoruz.
Ben bilemiyorum.
Hanımefendi de canlı yayına bağlansın.
Neden Fatma Hanım sen bu kadar rahatsız oldun bu konuda? Serap seni niye bu kadar e, işledi?
Kayınpeder,
Anlamadım. Demek ki bu daha önceye dayanıyor.
kayınpeder Turgut Bey de
Benim dört aydır öğrendim ama sen daha öncesini biliyormuşsun.
şimdi bir yıllık bir ilişkiden bahsetti. Sen dört aydır biliyorsun.
Aynen öyle bahset. Ben demek ki Fatmacığım sana verdiğim emeklerim ya. Yazık.
Ee, Turgut Bey kayınpeder canlı yayında olacak. Ee, ihbarlar geliyor bu konuyla alakalı.
Tamam. Çünkü gelecek tepki alacağım, o belli.
Ee, Ömer Bey canlı yayına bağlansın. Serap Hanım canlı yayına bağlansın.
Bağlansınlar.
Lütfen söz hakkını ve cev- e, cevap hakkını kullansınlar. Bu arada ankette e, eşiniz size e, ihanet ettiğini söylese e, soğukkanlı mı karşılarsınız bu durumu yoksa agresif mi diye sorduk. E, cevaplar gelmeye devam ediyormuş.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.